E, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman şimdi geçelim. Yani biz bu aralar yani video atamıyoruz biliyoruz. Çünkü yani bu aralar okullar başladı biliyorsunuz ki. O yüzden yani çok da atamıyoruz. Evet. Şimdi ilk öncelikle ben Crazy Run'a gitmeyeceğim. Çünkü oyun hep bug'a giriyor. Pizza görevi falan yapalım. Ve birazdan petimiz üçüncü seviyeye gelecek.
Ve yarın yani büyüyecek.
Yani burada biz bütün buradaki dansları aldık.
Tek bu, bu kaldı.
Aynen. Sonra da onu. Evet, şimdi pizza görevi falan yapacağız.
Yani bizim okullarımız falan çok yoğun yani. O yüzden video atamıyoruz.
Evet. Biz her gün okula gidiyoruz yani. Mesela video at, okula gitme falan yani düşünenleriniz var. Yani ama o zaman yani mesela bizim sınıfa yani çok kişi gelmiyor. Biz sınıfta yirmi iki kişiyiz ama en ay yirmi dokuz kişiyiz. Ee, yirmi dokuz kişiyiz yani. Ama mesela on yedi kişi falan geliyor. Yani öğretmen de gelmeyenlere üzülüyor. Biz de yani bizim de yani gelmemiz lazım ve ödevlerimiz var. Bu arada biz az önce video atamadık biliyorum çünkü biz arkadaşımızın evine gitmiştik. Da arkadaşımızın kanalı var ama şey adını bilmiyorum, adını söylemedi. Evet. Burada bu, bu videomu izliyorsa ona buradan sevgiler. Ben ne yapıyorum ya? Ama ay. Benim petim nerede ya? Aşko gelsene. <laughs> Evet şimdi up yani büyük. Çok tatlı ya. Ben böyle büyük hayvanları seviyorum. Yani küçükleri hiç sevmiyorum ama çok tatlı. Tamam tamam video çekiyorum ya.
Tövbe tövbe.
Ve ben şu an şarjlı oynuyorum çünkü telefonumu şarj az. Evet.
Burada bizim elmasımız bayağı. Aa, hayvanımız banyo yapmak istemiş. Bu arada ben neden adını Aşko koyduğumu bilmiyorum. Şey olmadığı için Asko koydum.
Bu arada biz hoverboard aldık.
Yani göster.
Hava atmak için demiyoruz ama size göstermek istedik yani.
Mavisini almak istedik. Niye hep kırmızı olsun dedik.
Şimdi pet shop gidiyoruz.
Bam bam bam. Bam. Ne oluyor ya? Biz televizyondan şu an Survivor'ı izliyoruz. Herhalde bitti Survivor. Ne oluyor ya? Siz duymadıysanız az önce diye ses geldi. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Bu arada biz admin zırhını aldık. Bir de uçma zırhı. Gördün. Bu arada bu güç kullanmışsınız bile çok hızlı gidiyor. Bam! Öyle gidiyor. Şimdi uçma zırhını giyeceğiz. Hayvanımızın isteklerine ulaşalım diye. Evet, şimdi bir tane daha yaparsak belki büyür. Merhaba. Bu da oyun bayağı bir çok kasıyor.
Survivor bitti mi?
Herhalde bitmiş. Keşke bitmeseydi ya. Pizza görevi yapınca zırh kullanamıyorsunuz. Bakın. Ben sadece öylesine giydim yani. Bu arada pizza görevi yapmak daha iyi bence.
Çünkü çok az.
Az önce istemiştim. Niye bir daha istiyorum? Beni boşuna şey yapıyorsun. Sen de istemiştin. Yine aynı yerinde. Herhalde annesine babasına falan aldı. Ay, sen ne kadar şirinsin ya. Hı, çok şirin bu. Ya basılmıyor ki. Basıyorum olmuyor. Tövbe tövbe. Olmuyor. Olmuyor. Hadi pizza tuşuna basıyoruz, olmuyor. Hmm. Ya basıyorum. Bak kuşum senin yüzünden kuşum şey oluyor. Ya Allah Allah. Basıyoruz ya.
Evet, Survivor bitmiş.
E basıyoruz.
Basıyoruz. Ben çıkacağım ya.
O kadar pizza verdim.
E para vermedi. Niye para vermiyorsun?
Keşke bitmeseydi.
Hmm.
Sen izledin.
Mavi takım kazandı. Yani babaannemin tuttuğu takım kazandı.
Ama biz
Ya hiçbir tuşa basılmıyor. Delireceğim ya. Heh, basıldı.
ama biz ama biz kırmızı takım tutuyoruz.
Bak bir daha olmazsa değil. Evet. Venüs'ün şey yaptığında da şey
Dünün
Paylon. Heh, buna verildi.
<laughs> Bizim bir tane arkadaşımız var.
Which
Onu selamlar Yunus böyle. Paylon şey, paylon, paylon, paylon yapıyor.
adı söyleyeyim mi? Soyadını söylemeyeyim. Ne kadar değişik bir karakter ya.
<laughs>
Ne kadar değişik bir karakter. Ne kadar böyle karakter mi olur?
Ben olsam karakterimi öyle yapmazdım.
<laughs> Biz böyle şirin tarzlar seviyoruz.
O yüzden öyle diyoruz.
Burada bazı kişiler yani hiç kavga ediyorsunuz falan diyor. Biz bazen kavga ediyoruz yani. Yani <laughs> kavga etmek normal bir şey yani.
Ama büyüdüğünüzde böyle kavga etmiyorsunuz. Yani büyüdüğünüzde
Biz küçükken falan kavga ediyorduk ama mesela büyüdük. O şimdi çok da etmiyoruz. Değil mi?
aynen şimdi çok da etmiyoruz. Küçükken çok ediyorduk <laughs> yani.
dört yaşındayken falan.
beş yaşındayken.
O zamanlar çok eskide kalıyor.
O zaman bizim kanalımız yoktu. Dıdıt az kutu. Ne?
Heh. Buna niye oyunda ses gelmiyor sadece şey? Ay.
Buzdolabı çıktı.
Hmm, yem istemiş tatlı kuşumuz. Bizim gerçek hayatta kuşumuz var. Çok tatlı ama kız. Aslında adam bize erkek dedi ama kız çıktı.
Evet.
<laughs> Bir de kaç dakika olmuş biz sohbet ediyoruz. Oo, dokuz dakika olmuş.
Ne?
Beş, alt beşinci seviyeye getireceğiz. Bu kadar da şey yani. Olmalı.
Bulutlar çıkıyor. Altından bulutlar çıkıyor. Çok tatlı kuşumuz değil mi? Burada bize arkadaşlık isteği atabiliyor ya da bunu giymeyeceğim. Bunu giyeceğim ya. Sen bize arkadaşlık isteği atmak isteyen numarasımız falan mı? Evet. Şimdi pizza görevi yapınca yani herhalde olur.
Bir tane daha yaparız olur.
Rana. Bu benim arkadaşım çünkü Rana yazıyordu üstünde. Ama sınıf arkadaşım değil. Evet. Hmm. E ben nereye gidiyorum ya? Şuraya gideyim. Sudan. Aşkım, aşkım. Bu arada bu aşkı ismini sizlere de gönderiyorum yani. Sadece kuşumun ismi değil. Bu da bizim gerçek hayattaki kuşumuzun ismi Pamuk demiş miydim? Hatırlamıyorum ama yani herhalde. Burada yani
Kendisi beyaz bir kuş ve çok tatlıdır. Ama hep ampulün üzerine gidiyordur ve sıfır yaşındadır.
evet. Sabah olur. <laughs> Ne diyorsun ya? Burada biz bu hep saçı kullanıyoruz nedense, nedenini bilmiyorum ben.
Çünkü çok güzel.
Ben ilk başta bu saçı sevmiyordum.
Ben de. Aşkım.
Bak. Evet, saatimizden görev gelmiş.
O elmas gelmiş. Elmas.
YouTube'dan şeyli şeyimiz var.
<laughs>
Ya. Burada biz YouTube'a para vermek için başlamadık yani.
Canımız sıkıldığı için. Öyle.
Ee, yani bizim canımız falan sıkılıyor. Aslında bu bizim annemizin hesabıydı. Biz bunu kanalı <laughs> yaptık. Bu arada bebek bakma videomuzu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video.
Yani siz de izleyebilirsiniz. İzleyenler de şu anki <laughs> videomuzu izliyor. Ya yine değişik adam. Ay! Öcü. Öcü var. Gerçek hayatta öcü diye bir şey yok.
Buna inananlar da vardır.
Uuu. Bizim sınıfta. Ne kadar büyükler. Yani.
Hala inanıyorlar ya. Tövbe tövbe, öyle bir şey yoktur. Sakın inanmayın, öyle bir şey yoktur.
Hmm. Petimizi büyüttük yani bir sürü falan yaptık. Çok tatlı oldu.
Tam da su istemiş.
Ay ne? Çok tatlı. Evet, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça Bu arada yani em, şey biz çok video atamıyoruz.
Hoşçakalın.
Yani ama biz yine de sizleri çok seviyoruz. Yani kanalı kapatmayacağız. Yani biz eskiden kanalı kapatacağız belki falan diyorduk ama yani kapatmayacağız.
O
Evet, sizleri çok seviyoruz. Şurada yapalım yani bir arkadaşımız vardı.
Hoşçakalın.
<laughs> Evet, sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.